Bu eğitimde Bitunix Vadeli İşlem Platformunda nasıl kar al ve zarar durdurma ekleyebileceğinizi tam olarak göstereceğim. Başlamadan önce videonun açıklamasındaki bağlantı ile Bitunex'te yeni bir hesap oluşturmanızı öneririm. Çünkü bu bağlantı yüzde on işlem ücreti indirimini etkinleştirecek. Bu da her işlem yaptığınızda işlem ücretlerinin yüzde onunu geri alacağınız anlamına geliyor. Bu size çok para kazandıracak. Bu yüzden Bitunex'te işlem yapmak istiyorsanız videonun açıklamasındaki o bağlantıya tıklamanızı şiddetle tavsiye ederim. Bu sizi bu sayfaya götürecek. Tam olarak bu metni gördüğünüzden emin olun. Bahisleri gördüğünüzde her şeyi doğru yaptığınızı ve en iyi bonusu alacağınızı bilirsiniz. Ayrıca Bitunex'te yüzde on indirim alırsınız. Artık Bitunix hesabınızı oluşturduğunuza göre eğitime hemen başlayabiliriz. Kar al ve zarar durdurma eklemek için ilk seçenek burada sağ tarafta. Bir işlemi açmadan önce kar al ve zarar durdurma ayarlayabilirsiniz. Hemen bunu yapalım. Açık sekmede olduğunuzdan emin olun. Ardından ne kadar almak istediğimizi seçiyoruz. Hadi tamamen girelim ve şimdi burada kar al, zarar durdurma seçeneklerini görebiliyoruz. Buna tıklıyoruz, buradan alıyoruz ve şimdi bir işlemi açmadan önce kar al ve zarar durdurma ekleyebiliriz. Kar al için yüz bin ile gidelim ve burada karınızın ne kadar olacağını görebilirsiniz. Bunun altında zarar durdurmayı seçiyoruz ve şimdi zarar durdurmamızın seksen bin, kar alımımızın yüz bin olduğunu görebilirsiniz. Bu bölüm uzun pozisyonlar içindir. Ayrıca kısa pozisyon açmak istiyorsanız bu satıcı kar al, zarar durdurma seçeneğini kullanabilirsiniz. Ama benim durumumda uzun pozisyon açmak istiyorum. Bu yüzden sol tarafı kullanıyorum. Burada uzun pozisyona aç diyorum ve onaylıyorum. Artık hemen işlemin içindeyiz. Ve şimdi açık emirler bölümüne gittiğimde kar al, zarar durdurma seçeneğine tıklayabiliriz. Kar al ve zarar durdurma burada, e, eklendiğini görebilirsiniz. Şimdi bunu istiyorsak değiştirebiliriz. Ama size değiştirme ve iptal etme yöntemlerini göstermeden önce her şeyi de göstereceğim. İkinci seçenek, eğer zaten açık bir işleminiz varsa ve buna kar al veya zarar durdurma eklemediyseniz hemen bunu yapalım. Bir işlem açıyoruz. Şu anda kar al veya zarar durdurma eklenmedi. Şimdi kar al ve zarar durdurma eklemek için iki seçeneğiniz var. İlk ve en kolay seçenek buradan alıp sol tıklayıp basılı tutarak istediğiniz yere kaydırmaktır. Bu durumda zarar durdurmayı alıyorum ve seksen altı bin yedi yüz yirmi altıya sürüklüyorum. Ve şimdi bu grafik seçeneğini kullanarak bir zarar durdurma ekledik. Aynı şeyi kar al için de yapabiliriz. Buradan alıp yukarıya doğru kaydırın. Ve şimdi bu grafik özelliği ile grafikte bir kar al ve zarar durdurma var. Bunu kaldırmak isterseniz buradaki ve yukarıdaki X'e tıklayabilirsiniz.
Şimdi bu bölümü kullanmak istemiyorsanız ve tam değerleri girmek istiyorsanız kar al ve zarar durdurmayı burada görebilirsiniz. Buna tıklayın ve şimdi tam fiyata bir kar al ve zarar durdurma ekleyebiliriz. Diyelim ki yüz binde bir kar al eklemek istiyorsunuz. Bunu buraya koyabilirsiniz. Ve tam olarak seksen beş yirmi beşte bir zarar durdurma eklemek istiyorsunuz. Rastgele bir sayı ama bu şekilde gerçekten çok hassas olabilirsiniz. Tam sayıyı girebilirsiniz. Ayrıca Bitunix size yüzdelik kaybı, yüzdelik kazancı ve dolar cinsinden karı ve kaybı da söyleyecektir. Burada zarar durdurma tetiklenirse on dört dolar kaybedeceğinizi ve kar al tetiklenirse seksen yedi dolar kazanacağınızı görebilirsiniz. Şu anda T P S L pozisyonunda olduğumuzu belirtmek önemlidir. Bu, zarar durdurma fiyatı tetiklenirse tüm pozisyonun kapatılacağı anlamına gelir. Eğer kar al fiyatı tetiklenirse tüm pozisyon kapatılacaktır. Pozisyon kapatılacak ve tüm karları alacağız. Eğer birden fazla kar al ve zarar durdurma eklemek istiyorsanız, bunu bir sonraki bölümde ele alacağımız kısmi bölümle yapabilirsiniz. Birden fazla kar al ve zarar durdurma eklemek istiyorsanız, buradaki T P S L bölümünü kullanabilirsiniz. Bu, birden fazla veya kısmi kar almanın tek yoludur. Bu durumda yüz bine ulaştığımızda yalnızca karların yüzde ellisini alalım. Yani yüz bin dolara ulaştığımızda kırk üç dolar alacağız. Bu, bu tüm pozisyonun yüzde ellisidir. Şimdi zarar durdurma için seksen beş bin dolarda çıkmak istediğimize karar verebiliriz. Burada hoşuma giden şey zarar durdurmadan tamamen çıkmak istediğinizi söyleyebilmeniz, ancak kar al için yalnızca yüzde elli çıkmak istemenizdir. Ancak birden fazla zarar durdurma eklemek istiyorsanız, örneğin zarar durdurmalarınızı merdiven şeklinde ayarlamak istiyorsanız seksen beş bin dolarda bir tane eklemek istersiniz, seksen dört bin ve seksen üç binde bir tane eklemek istersiniz. Bunu elli olarak ayarlayarak da yapabilirsiniz. Şimdi yüz binde bir kar alımız var. Burada işlemin yüzde ellisini alacağız. Ayrıca şimdi seksen beş binde bir zarar durdurmamız var. Burada yüzde elli alacağız. Burada onayla tıklayalım. Tekrar onayla tıklayalım ve şimdi ilk kar al ve zarar durdurma işlemlerine sahibiz. Şimdi yapabileceğimiz şey kısmi bölüme geri dönmek ve örneğin yüz on binde işlemi sadece kapatmak istediğimizi söylemek. Bunu yüze kaydırıyoruz ve böylece işlemi tamamen kapatmış olacağız. Tüm karları alacağız. Ayrıca zarar durdurmayı seksen dört bine koyuyoruz ve bu bizim son zarar durdurmamız olacak. Burada işlemi tamamen kapatacağız. Eğer bu seviyeye gelirse onayla tıklayın ve şimdi iki zarar durdurma ve iki kar alımız var. Bunu Bitunix grafiğinde de görebiliriz. Burada zarar durdurma bir, zarar durdurma ikiyi görebilirsiniz. Yukarıya gidersek kar al bir ve kar al ikiyi görebiliriz. Genel olarak birden fazla kar al ve zarar durdurma istiyorsanız çok iyi bir özellik. Gerçekten harika bir özellik. Şimdi kar al ve zarar durdurma eklemenin son yolu takip eden bir zarar durdurma eklemektir.
Yine T P, S L yazan alt bölüme gidin. Buna tıklayın ve ardından takip eden T P, S L yazan üçüncü sekmeye tıklayın. Öncelikle bunu yapmak istiyorsak bir aktivasyon fiyatı ekleyebiliriz. Diyelim ki doksan bin dolara ulaştığımızda zarar durdurmanın etkinleşmesini istiyorum ve her seferinde yüzde bir yukarı çıktığımızda zarar durdurma da yukarı çıkacak. yüzde bir yukarı. Sonra zarar durdurma seviyesine ulaşıldığında ne kadar çıkmak istediğimize de karar verebiliriz. Örneğin yüzde elli ama bu durumda yüzde yüz ile gideceğim. Genellikle zarar durdurmalarımı yüzde yüz olarak ayarlıyorum. Bu yüzden çıkışlarımı merdivenlemiyorum. Her zaman tamamen işlemi kapatmak istediğim çok katı bir fiyatım var. Şimdi onayla tıklıyoruz ve şimdi doksan bin dolar, e, seviyesine ulaşıldığında etkinleşen bir ticaret zarar durdurmamız da var. Eğer eklemek veya kar alımınızı ve zarar durdurmanızı iptal etmek istiyorsanız bunu açık emirler sekmesinde yapabilirsiniz. Şu anda iki emrim olduğunu görebilirsiniz. Bu da iki farklı kar alımım ve zarar durdurmamın ayarlandığı anlamına geliyor. Şimdi bunların Bitcoin için olduğunu görebilirsiniz ve şimdi iki seçeneğimiz var. Öncelikle sağ tarafta bulunan değiştirme bölümüne tıklayarak bunu değiştirebiliriz. Şimdi bunun açıldığını göreceksiniz. Bu kısmı kar alımı ve zarar durdurma için. Her şeyi burada düzenleyebiliriz. Alternatif olarak sağ tarafta iptal edebilirsiniz. Bu emri iptal etmek için iptal butonuna tıklayın. Eğer birden fazla emir ayarladıysanız tüm emirleri birden iptal edebilirsiniz. Şimdi ben de tümünü iptal etmek için iptal et butonuna tıklayacağım. Bu onay sorusunu tekrar göreceksiniz. Onayla tıklıyorum ve şimdi tüm emirlerimizin başarıyla iptal edildiğini görebilirsiniz. Son olarak eğer işlemi hemen kapatmak istiyorsanız burada kapat butonuna tıklayabilirsiniz ve ardından bu işlemi de kapatacağız. Artık Bitunix kripto borsasında nasıl kar al ve zarar durdurma ekleyebileceğinizi tam olarak biliyorsunuz. Bitunix'te ticarete başlamak istiyorsanız video açıklamasındaki bağlantıyı kontrol etmenizi öneririm. Çünkü bu bağlantıyla yüzde on işlem ücreti indirimini etkinleştireceksiniz. Bağlantıya tıklayarak on-off olan belirli bir referans kodunu etkinleştireceksiniz. Ve ardından bu metni ve sağ tarafta bu rozet, bu onayı göreceksiniz. Bu her ticaret yaptığınızda yüzde on nakit iade etkinleştirdiğinizi onaylar. Yani Bitunix'te ticaret yapmak istiyorsanız bunu değerlendirmenizi şiddetle tavsiye ederim. Bitunix hakkında daha fazla bilgi edinmek istiyorsanız video açıklamasında bırakacağım videolarımıza göz atabilirsiniz. Birçok kripto borsası için birçok kılavuz ve eğitimimiz var. Son olarak resmi web sitemiz olan crypto win rate nokta com'da tam yazılı makaleleri ve kılavuzları da okuyabilirsiniz.